Toplamış bulunmaktayız. Türkiye'de eğitimin getirildiği nokta dün kendisini gösterdi. Eğitim sistemiyle bu kadar çok oynarsanız sonuçlarının bu olacağını bilirsiniz diye düşünüyorum. Yıllardır yöneticilere, bakanlığa sesimizi duyurmaya çalıştık. Dedik ki, bakın gittiğiniz yol yol değil. Bir an önce bu yoldan vazgeçin. Alo kırk yediler, performans değerlendirmeleri gibi saçma sapan şeylerle öğretmeni paspas etti. Şimdi huzurlu musunuz, mutlu musunuz? Gün geçmiyor ki bir öğretmen dayak yemesin, bıçaklanmasın ya da öldürülmesin. Biz buradan fazlaca lafı uzatmak istemiyoruz. Diyoruz ki birazcık insaf. Kim devlet başkanı olacaksa olsun, kim başkan olacaksa olsun ama lütfen siyasiler eğitimden elinizi çekin. Kim olursanız olun diyoruz. Ve toplumu getirdiğiniz, eğitimi getirdiğiniz şekli de görün diyoruz. Ve katıldığınız için hepinize teşekkür ediyoruz. Daha söyleyecek çok şey vardı ama ben bu iplerden utanıyorum. Onun için söylemek istemiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.